Televizyonu karıştırırken normal program seyrettiğiniz yerde arada bir çok çirkin görüntüler şey yapıyor, gelip gidiyor. iki, üç saniye, beş saniye. Ben karıştırdım, karıştırdım, şak açıldı. Seyrettim. Epey seyrettim. Sonra <laughs> seyrettim, sonra kapattım, yattım. Başka şeyler seyrettim. Yine bir, bir daha baktım, kapattım, yattım. Ama çok iğrenç. Yani akıl hayal almayacak derecede iğrenç. Toplu seks dedikleri şeyler falan. Çok çirkin.
Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Orhan Çeker'in köpek beslenen eve melek giremez sözü yeni bir tartışma başlattı. Şimdi köpek beslenen eve melek giremez, köpek beslenen eve melek giremezse o eve şeytanlar girer, Cebrail de giremez, Azrail de giremez gibi açıklamalar var. Bu elimdeki e, kağıtta, ben bunları kafamdan atmıyorum. Burada söylenen şeyler. Ne diyorsunuz bununla ilgili hocam? Köpek besleyen, kedi besleyen evinde bir sürü insan var.
Önce işin aslına girmeden önce ister istemez insanın aklına e, sizin programla da biraz ilgili yani sempatik şekli geliyor insanın aklına.
Evet.
Benim evime izinsiz nasıl girer melek veya şeytan?
Evet.
Ne işi var? Bir, iki, iki. Ben şimdiye kadar bizim eve hiç meleğin girdiğini görmedim. Asıl, asıl önemli, önemli tarafı bizim evde köpek yok. Olmadığı halde girmiyor. Ne demek? Yani bir başka şey, Cebrail de giremez. Cebrail peygamberlere vahiy getiren melektir. Bizim evde ne işi var, sizin evde ne işi var?
Şimdi bir mail daha geldi. Bektaş Bilen beyefendiden. Hocam iyi yayınlar. Biber gazı ile oruç açmak dinimizce mümkün müdür <laughs> diye soruyor.
Hemen içimden geleni söyleyeyim. Onu Tayyip Efendi'ye sormak lazım. Gerçi onun dini tahsili eh, ne de olsa İmam Hatip'i okumuştur. E, dolayısıyla bunları bilir mi bilmez mi ama onun döneminde böyle biber gazı falan yokturdu. Daha doğrusu bu biber gazıyla gençlere işkence yapma olayını biz öbür hükümetler zamanında da görmedik. Çok başbakan gördük ama biber gazı falan görmedik. Onun için bu ayıp bu hükümete aittir. Bu ayıp Sayın Başbakan'a ayıptır.
Evet. Ee,
Etiketimiz Ni Hatipoğlu Twitter adresimizde de kötü söz söyleme. Çünkü bugünlerde kötü söz söyleyen çok. Bazı insanlar, ben açık söyleyeyim, o kadar dengeden ve zıvanadan çıkmış haldeler ki, yani e, devletin ileri gelenlerine, önüne gelen her büyüğüne o kadar çirkin sözler söylüyorlar ki, bir edep lazım. İlla ki edep lazım. Birini sevmeyebilirsiniz. Saygısızlık yapmanıza, kötü söz söylemenize, küfretmenize gerek var mı? O sözler Allah katında mutlaka sorgulanacaktır. Onun için Allah tümünü ıslah etsin. Kim, kim kime kötü söz söylüyorsa Allah tümünü ıslah eylesin.
Bazı hocalar bize soruluyor. Zekeriya Beyaz dinlenir mi? Fetvasına itibar edilir mi? Edilmez. Fetvası hiç muteber değildir ve çok yanlış görüşlere sahiptir. Onun için dinlenmez.